Saç dökülüyor kökleriyle elime geliyor. Spirulina seti B. Bir genç bir kızcağız saçları dökülüyormuş ve beyazlamaya başlamış. Sadece spirulina seti kullanmış. altı yedi haftada simsiyah olmuş, fırça gibi olmuş. E, yorum var zaten, yeni bir yorum. bir iki günlük bir yorum. Spirulina iki bin çeşit enzim, doksan dört çeşit mineral, B bir, B iki, B üç, B altı, B dokuz, B on iki, K vitamini, A vitamini, omega üç, altı, dokuz ve esansiyel olan amino asitler ve olmayan amino asitler. Buna uzaylı gıdası denir. <laughs> Neden? Uzaya giden astronotlar tencere, tava, et, balık, tavuk, yumurta, makarna, çorba götürmüyor. Ne götürüyor? Su ve spirulina. Başka bir şey yok. Su ve spirulina. Başka bir şey yok. O da bir de içtikleri suyu, idrarını affedersin atmıyor sağa sola. İdrarını arıtma makinesi var. Takıyor fişe, arıtıyor, tekrar içiyor. Tövbe estağfurullah. Bol bol su götürmüyor adam. Suyu araya gitmesin diye. İdrarını arıtıcı var. Arıtıyor, tekrar içiyor. Uzaya gitmek de iyi bir şey değil yani, anlayacağınız gibi. İyi bir şey değil. İdrarını adama geri içiriyorlar. Uzaya gitmeyin, merak etmeyin yani. Ben gitmem. Yani bu şartlarda gitmem. <laughs> Zaten gidemeyiz de. Saçlarım dökülüyor, spirulina.